Bilgisayardan oynuyorsun, hile yapıyorsun, sonra da VS'ye çağırıyorsun.
Var bak. Balımı var ya.
Hadi hadi ben gel hadi gel.
Hadi hadi. Alacak son ya. Abi böyle bir şey olamaz ama. <laughs> Arkadaşlar şu anda kafayı yedi, kafayı yedi. Bak Apo'ya bakıyorum şurada. Beni var ya parçalar gibime geliyor.
Yok abi abartma.
Ama korkutucu.
Abartmıyorum
Ben size söyleyeyim, balım 02 benden bir cacık olmaz diye beni ciddiye falan almıyor herhalde, değil mi?
Yo yo.
Ne alaka? Şu an hava yaptım, sinir oldum.
Reis. 1 vs 1 gel. O da kartı benden.
Bir şey değil mi?
1 vs 1 yani.
Yok, sıkıntı yok. O da kartı ben de açık.
1 vs 1 7-0 yenersen 7-0 parçalar seni yapar.
Valla benim hiç oynayasım yok ya.
Efendim?
7-0
Benim hiç oynayasım yok şu an 1 vs 1.
7-0 parçalar beni.
1 vs 3 atılsa sen tek biz üçümüz.
Tamam kabul.
Tamamdır abi.
Buyurun.
Nerede dedi ki bu kartının senden veya benden gitmesi sorun değil. Sadece sana sinir olduğum için böyle dedim.
Bana sinir mi oldu?
Evet, çok itici geliyorsun.
İtici mi geliyorum?
Hem de aşırı derecede.
Aşırı derecede.
Evet.
Niye ya, ben bir şey yapmadım ama.
Böyle itici konuşmaların yetmiyor mu sen?
İtici mi konuşuyorum?
Yani daha yeni geldiğinde evet.
Neyse oyunum çekicidir. Oyunda görüşelim.
Bana yesinler. Ancak böyle şey demeyeceğim.
Ne? Yo söyle. Fikirlerim. Hayır, fikirlerim benim için önemli. İnsanlara benim hakkımda ne düşündüğünü sorgulamak isterim. Söyle buyur.
Çok havalı bir insansın.
Havalı mıyım? Bakayım vallahi şu an hiç hava esmiyor yanımda yani.
Evet.
Şu anda bayağı da sıcak terliyor.
Yazık kafana.
Bence birileri senin bir ellerini kaldırmış.
Ne?
Ama hadi gelin vs atalım.
Nabzesi Tamamdır abi.
Hadi vs atalım.
Abi isteği kabul eder.
VS ister misin? VS istiyor mu balım?
Sonra ağlama.
Ağlayacağım. Ağlayan bir insan değilim. Hiçbir zaman da kimseye boyun eğmedim.
Sen neyle oynuyorsun?
Neyle mi oynuyorum? Elimle oynuyorum.
Yazık kafana.
Ne falan ne falan bilgisayar.
Götür.
Onu göreceksiniz oyun içerisinde.
Tamam hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ya bilgisayardan oynuyor kendini.
Bir şey söyleyeceğim de.
Bilgisayardan oynuyorsun, hile yapıyorsun, sonra da VS'ye çağırıyorsun tek.
Ben mi hile yapıyorum?
Yazık kafana.
Tamam ben ekledim sizi.
Güveniyor
Ben ekledim sizi.
Ya boş ver şimdi.
Tamam bak, ekledim abi ben sizi, bekle. Ekledim.
Yok, ben seni
Balım. Tamam beni ekleme. Beni ekleme. Sen beni ekleme. Apo balımı çekersiniz tamam, 1 vs 3 atalım.
Tamam.
yok gelmem.
Gelmez misin?
Tamam.
Naz gel.
Yo, yo yapalım.
Hile yapacağını bildiğim için gelmem.
Ya bu
Hile mi yapacağım? Vallahi hile yapmayacağım ya.
Hayır, bir dakika. Kendine bu kadar güveniyorsun ve
Ama benim kendime güvendiğim için değil. Ben kendimde güvendiğim için değil. Zevk alacağımı düşündüğüm için atıyorum. Yenmek için değil yani.
Tamam balım, onu uzatmanın bir anlamı yok. Sen boş ver.
sen ne zamandır oynuyorsun?
Ben mi ne zamandır oyunda? Oyunda mıyım, ne zamandır oyunu mu oynuyorum? 3 sene olmuştur yani.
Bak sen 3 sene, ben belki de bir seneyim yani.
Tamam da ama siz ama tamam da bir seneden sonra oyuna daha ne kadar kendini katacaksın ki?
Sen hep oynadın. Tamam da en azından senin gibi oyun bağımlısı değilim.
Ben oyun bağımlı mısın? Tamam öyle göreceğiz yani. Gel tamam hadi bak 3 kişisiniz siz ya. Ben tek kişiyim. Sen ne istiyorsun?
Kendime güvenmediğim için şu an şey yapmıyorum yani.
Bir şartla gelir söyle.
Sonra kendine hava yapıp burada gelip 2-3 kendine laf edeceksen hiç gelme.
Ben öyle bir insan değilim. Sen beni yanlış tanıdın.
Vallahi tanımadığım için bir şey diyemiyorum şu an.
Tamam abi görüşürüz.
Tamam kuruyorum ben. Apo sen siz balımı çekersiniz tamam mı?
Hadi
Tamam.
Arkadaşınızı çekin hadi tamam. Arkadaşlar sonra ağlama dedi bana. Bakalım ağlayan kim olacak chat. Hemen çekelim ama gelmediler. Gelin yaz. Aa geldiler. Arkadaşlar 1 vs 3 arkadaşları gerçekten sinirlendi. Bana kıl oldu. Bakalım neler yaşayacağız. Arkadaşları gelecek mi onu da bilmiyorum. Ha geldi tamam. Karşıya geç şimdi. Arkadaşlar odaya girdim, benden hoşlanmadı. Hile açtığımı düşünüyor. Niye kendine bu kadar güveniyorsun falan dedi. Hile açtığımı düşünüyor herhalde. Bomba yok demiş. <laughs> Bomba yok sanki ben botum ya. Balım Ki avans ister misin? Avans ister misin yazdım chat. Şu anda kız var ya beni egoist belledi. Çok sinirlendi şu anda. Bana tilt oldu yani. Tamam arkadaşlar şu anda sinirlendirdim, hemen maça başlayacağım. Arkadaşlar bayağı sinirlendiler. Üstüme koşuyorlar şu an. Aa bak balıma bak, balıma bak. Bir daha vursun beni vuracağım. Arkadaşları sağlam oynuyor da. Oy. Ay vurdu beni. Arkadaşlar bu kim ya? Kurt sofrası. Bir şey olmaz arkadaşlar. Isınma maçıydı. Önemli değil. Devam. Isınma maçı lan, şey yapmayın. Ayar yapıyor. Biraz evet arkadaşlar bir avans verdik. İnandım inandım. Dedim ya avans verelim bir diye. Bir avans verdik. Problem değil aga. Sıkıntı yok yani. Baba baba. Bir daha vur. Bir daha vur bakayım. Sonra ağlama dersin sen bana. Al bakalım. <laughs> Ya öyle değil mi gençler? Ben size bir şey diyeyim mi? Hile yaptığımı düşünüyor şu anda kendisi. Bana emin olabilirsiniz bu arada. Bu ne? Bu çocuk iyi oynuyor he. Mavili iyi oynuyor. Kaldırıyorlar öldürüyorum. Kaldırıyorlar öldürüyorum. Bunlar zorlu rakip. <laughs> Oğlum var ya. Sürekli öldürdüm ya. Elendi. <laughs> Arkadaşlar kız yerden kalkmadı lan la. Kız var ya sürekli yerde sürekli yerde he. Çıldırmıştır şimdi chat. Ben olsam sinirlenirdim yani. Uy. Var ya iyi vurdum he. Nerede arkadaşları nerede? Balımı koruyorlar he. Ha balıma bak nereye çıktı. Vay kurna. Sinirlendi arkadaşlar, benden çok tilt oldu. Baba nereden vuruyor? Hayır hayır. Hayır. <laughs> Vuramadı ha. Vuramadı chat. Var ya şu an inanılmaz derece sinirlenmiştir he. Balım GG gençler. Sonra ağlama dedi ya. Dedi ki bana hile açıyorsun falan. Aa üstüme geliyorlar. Tam basacaklar üstüme. Bayağı sinirlendiler. Şu Joker'in benden çektiği var ya. Ben hemen nasıl kapat. Lo lo lo. Ah <laughs> nereye geliyorlar? <laughs> Abi nasıl üstüme geliyorlar? Oha. Uf. Joker izle. Alım 0-2 arkadaşlar. Benden bir kat daha sinir oldu. Ben şeyi merak acaba oyun sonrasında ne diyeyim? İnanılmaz sinirlendi. Oluyor lan siz falan atıyor. Aa baba. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Aa Ronaldo. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun Joker? Uy. Nerede şey nerede? Balım 0-2 kaldı şey. Nerede acaba? Baba baba. <laughs> Nereye saklanmış gördünüz mü? Baba. Dur bakalım. Dur atayım içeri. Yumruk atayım. Yumruk atacağım. Yumruk atmaya çalışacağım. Sinir edeceğim kızı ya. Böyle bir şey olamaz. Geldim geldim. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar şu anda kafayı yedi kafayı. Topuk topuk topuk. Abi inanılmaz. Aa gülüyorlar. Abi kafayı yedi kız ya. Abi böyle bir şey olamaz ama ya. Nasıl kızmışlar üstüme, nasıl geliyorlar baksana. Joker var ya ölümüne geliyor. Oğlum <laughs> kız var ya yerden kalkmadı ya. Ne yapayım Joker de yerden kalkmadı ya. Abi böyle bir şey olamaz ama ya. Ben vurdum ama önce. Kutu benimkini saymadı ya. Böyle bir şey olamaz. Ne yapıyorsun sen orada ya? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Şaka gibi abi. Sinek vızıltısı gibi chat ya. Oo, ölüyordum lan. Joker'i sinirlendirdi gençler. Çılgın Joker. <laughs> Çılgın Joker oyunda. Aa AM almış almış AM'yi. İyi vuruyor he.
Ne yap? Böyle atlayıp zıplama kardeş. Kaldırdı bak, kızı kaldırdı. Kızı koruyor ya resmen Joker. Baksana önünü falan kapatıyor sürekli. Aha ne yapıyor lan burada? Geçmiş oraya pusmuş, beni bekliyor. Şey diyeyim mi? Alamazsam oyun gidecek bu arada. Maçı almam lazım. Bir şey diyeceğim. Adam şey diyeceğim. Oyun sonu onlara diyeceğim ki 6 avans verdim size. <laughs> Aa, üstüme geliyorlar. Oyun sonu şey diyeceğim. 6 avans verdim diyeceğim size. Joker gitti. Uy. Hayır hayır. Aa, Joker'i kaldırdı. Maçı vermemem lazım. Allah maçı vermem. Tarayacağım şimdi. Aa, kızı da kaldırdı. Ne yapıyorsun Joker? Abi nasıl ölmüyor? Lan ne yapıyoruz? <laughs> Vurayım mı arkadaşlar? Yazık lan. Salayım. Valla salayım he. Ne salması lan? Elenecek. Elendim elendim. Ne yapıyorsun? <laughs> Ben şu an şeyi merak ediyorum. Acaba ne söyleyecek? Şunu söyleyeceğiz. Size 6 el avans verdim diyeceğiz, tamam mı? Kızı daha çok sinir edeceğiz.
O çağırsanız odaya.
Geldim, sakin ol ya. Allah Allah.
Ha hayırdır?
Hayırdır? Nasıl, ne olmuş?
Hile yapmakla oyun mu kazanılır?
Ben.
Evet sen.
Ama şimdi ağlayacaksanız oynamayalım yani.
Yo yo, Ronaldo ya.
Ağlama değil.
Hayır şimdi sen sonra ağladın diyorsun. Sonra ağlama diyorsun bana, ağlıyorsunuz şu an ama olmaz yani.
Şu an ben Yo hayır, ben hakkımı savunuyorum.
Ama
Hile yapmışsın sonra oyun kazanıyorsun, gelmiş bir de hava yapıyorsun ya.
Hile mi ya? Ben hileyle alakam yok benim ya, ne alaka? Kız burada gelmiş bana ağlama diyor, şimdi gelmiş ağlıyor yani. Bekle biraz.
Ben ne yazdım? Kullanmak yok dedim. Kullanmak yok.
Bence şu an sen yenildin diye bahane. Ben zaten 6 el avans verdim zaten.
Ben demedim mi? <laughs> Murat ben demedim mi?
Ne dedin?
dedim ya.
Sana ne?
Bana ne mi? Ama şeyi fark, ağlayan sen oldun ama değil mi?
Yo şu an ağlamıyorum tamam.
Basitti yani. Ben şu an işte 6 el avans verdim yani.
Altı he. Demiyor öldüm.
Balım 02 sevinsin diye.
Hı hı. Bu da kullandı. Sonra ben sana hesap soramam zaten. Çünkü ben bunu kullanmadım de. Yani böyle bir kelime kullanmadım sana karşı.
Bak şimdi bana, ben şu an tek anladığım şey ağlıyorsun.
Ama ben gruba yazdım.
Benim şu anda tek bir saniye. Şimdi benim şu anda tek anladığım şey ağladığın yani. Başka bir şey anlamadım şu an dedikleri.
Ne alaka?
Ağlayacaksan oynamasaydın yani.
Şu an haksız olduğun için sadece kendini avutuyorsun.
Neyse arkadaşlar, ben gideyim kendime daha...
Murat sen bunu tanıdın.
Hayır hayır, ben gidiyorum kendime daha dişli rakipler bulacağım, hadi.
Gel hadi gel.
Nereye geleyim?
YouTuber bu.
Ben ne biliyorum. Valla ben buradan bakınca <laughs> YouTuber olduğunu göremiyorum. Hadi hadi versene.
Hadi hadi. Alacaksan oynama. Lan hedefimiz neydi biliyor musun balım? Seni kışkırtmaktı, anladın mı? Başardık da. Hedef oydu yani.
Ben canlısın hala.
Evet şu an canlıyım. Neyse şaka yapıyorum.
Bak biri zaten can.
Hayır hayır bak itici itici.
Biri peki.
Hayır sana itici geldim ya, ben şaka yaptım, tamam.